Nanacığım çok çabuk pes ediyorsun. Benim de dünyada başımdan çok büyük bir aşk geçti. İzlerini hala kalbimde taşıyorum. Benimki seninkinden de umutsuz bir aşktı. Çünkü ben bir periydim, o ise bir insan. Onunla birlikte olabilmek için perilikten vazgeçip insan olmaya bile karar vermiştim. Ama Yüce Konsey bunu kabul etmedi. Oysa sen kısa bir süre sonra insan olacaksın ve en büyük engel ortadan kalkacak.
Ah.
Şimdi sadece buna konsantre olmalısın. Ondan sonra sen istemesen de aşk seni bulacak. İnan bana.
Daha fazla mutsuz olmak istemiyorum.
Yapma. Mutlu olduğun zamanları ne kadar da çabuk unuttun. Şoker'i haklı mı çıkarmak istiyorsun?
Of Kulina, amma da yalvardı şuna. Bırak insan olmak istemiyor işte. Ne var ben oluversem? Ver bana şunu diye içivereyim. Ah, ah. Zaten Nana'yı seven de yok dünyada. Gidip ne yapacak? Burada mutlu mesut yaşasın işte.
Uf, ne kadar çok konuşuyorsun Şoker. Ha!
Ne oldu bana?
Al iç şunu Nana, mutlu olduğun anları düşün.
Sabah oldu mu?
İnsan olmak böyle bir şeydir. Bazen üzülürsün, bazen mutlu olursun.
Ya ama sensiz nasıl çalışacağım?
Emreciğim, eğer gerçekten istiyorsan başaramayacağın hiçbir şey yoktur. İnan bana. Hı hı.
Nana ile ne kadar mutluyduk değil mi?
Hmm. İyi geceler Nana. Çabuk dön olur mu?
Ah ah.
Of. Benim hiç çocuğum olmadı ama Emre, Yağmur. Bir de sen çıkıp geldin.
Canım Makbuş'um benim.
Yavrum benim. Canım kızım. Ah, ah. Çok özledim seni.
Nana.
Aa, Nana hoş geldin. Kızım, canım hoş geldin. Ah canım.
Makbuş.
Nana!
Ah!
Nana, bir daha hiç gitme olur mu?
Tamam çitlenbiyim.
Nana seni çok seviyorum. Sözünü tuttum.
Canım benim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Belki dönmezsin diye çok korktuk.
Dönemem diye ben de çok korktum.
Gel buraya deli kız.